Merhaba arkadaşlar, tork denge konusunda kalan sorularımıza devam ediyoruz. Tarık bisiklet sürerken pedal şekilde konumuna geldiklerinde anda pedala orta noktasına düşey doğrultuda eşit büyüklükte F kuvveti uygulanıyor ve bu durumda işte yap oluşturdukları torkları soruyor. Şimdi arkadaşlar bunların dönme noktası neresi olacak? Dönme noktası şu merkezlerine geçen eksen etrafında, yani şu O noktası dersem burası dönme noktası olacak. Torkumuz ise ne? Kuvvet çarpı dönme noktası olan dik uzaklığı. Şimdi burada uygulanan kuvvet dönme noktasından geçtiği için burada torkumuz nedir zaten? Sıfırdır. Burada kuvvetin değeri F ile şu dönme noktası olan dik uzaklık şu D'nin çarpımı olacaktır. E burada da şu F ile şu dönme noktasının dik uzaklık şu mesafenin çarpımı olacak. E burada dönme noktasından dik uzaklık ne olacaktır? En büyük değerde olduğu için. Üçüncü durumdaki torkumuz en fazla olacak. Sonra ikinci durumda en az tork da birinci durumda. Hatta birinci durumda torkumuz nedir arkadaşlar? Sıfırdır diyebiliriz. Eşit bölünür türde çubuğu ve ağırlıkları sırasıyla dört P, P olan Emin Mustafa verilen konumda dengededir. Ağırlıkları Emin'in dört P P olan Emine ve Mustafa. Emine'yi daha ağır vermiş neyse. dört P ağırlığında Emine varmış, bir P ağırlığında Mustafa varmış. Hareket ediyor. Hızların büyüklüğü olursa S ipteki germe kuvveti artar. Şimdi arkadaşlar bu ipteki germenin artması için ne olması lazım? Bu sistemin ağırlık merkezinin o ipe doğru hareket etmesi lazım. Yani dolayısıyla ne olması lazım? Sistemin ortak kütle merkezinin hızının sağa doğru olması gerekiyor. Şimdi bunların momentumlarının eşit olması için şöyle düşün. Emine'nin hızına V desem, Mustafa'nın hızına ne desem, dört V dersem o zaman toplam momentum, ilk momentum sıfır olduğu için son momentum da sıfır olacağı için sistemin kütle merkezi hızı ne yapmaz? Değişmez. Ama işte Emine'nin momentumu Mustafa'nın momentumundan büyük olduğu müddetçe sistemin ilk momentumu sağa doğruysa son momentum da sağa doğru olacağı için sanki ortak kütle sağa doğru hareket ediyormuş ve S ipine yaklaşıyormuş gibi düşünebiliriz. Yani burada momentum büyüklüklerine bakacağız. Ve sistemin ağırlık merkezinin, yani şu ipteki germenin giderek artması için ağırlık merkezinin sağa doğru hareket etmesi için sistemin ilk momentumu da sağa doğru olmalı. Emine'nin hızına V dersek arkadaşlar momentumu ne olur? Ağırlığı dört P çarpı V olur. Mustafa'nın hızına da V dersek Mustafa'nın momentumu P çarpı V olur. Ve Emine'nin momentumu Mustafa'dan büyük olduğu için sistemin ilk momentumu sağa doğru olacağı için son momentumu da sağa doğru olacak. Ve sistemin ortak kütle ağırlık merkezi sağa hareket edecek ve ipteki germe artacaktır, olur. V'ye beş V dersek Emine'nin momentumu dört P V olur. Ağırlığı dört P, hızı V. Mustafa'nın momentumu ise kütlesi P ama hızı beş V olduğu için beş P V olacak. O zaman ne olacak? Mustafa'nın momentumu daha büyük olduğu için sistemin ilk momentumu sola doğru olacak. O zaman ortak kütle merkezi, yani ortak ağırlık merkezi sola hareket ediyormuş gibi olacak. S ipinden uzaklaştığı için ipteki gerilme artmayacak, tam tersine azalacak. Emine'nin hızı V olursa momentumu dört P V olur arkadaşlar. Mustafa'nın hızı dört V olursa onun momentumu da dört P V olur. O zaman ilk momentum sıfır olduğu için son momentum da sıfır olur. Yani sistemin ağırlık merkezinin yeri değişmez. Dolayısıyla iplerdeki germe kuvveti değişmeyecektir. Oysa bize artmasını istiyordu. Cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar.
Eşit bölmeli türdeş bir çubuk üzerine bağlı özdeş cisimler yatay olarak dengelenmiştir. M noktasına bağlı olan iki cisim çubuktan alındığında dengenin bozulmaması için hangisi yapılmalı? Arkadaşlar bunlar özdeş cisimler. O zaman M noktasına bağlı iki cismi alırsam ne olacaktır? O zaman buranın momentumu her birinin ağırlığına P P dersem iki P azalacak. O zaman bu tarafın momentumu iki P azalacaksa dengenin bozulması için ya ben diğer tarafta buranın da momentumunu iki P azaltmam lazım veya burayı tekrar iki P geri bir arttırmam lazım. Yani ikisinden birini yapacağım. L'deki cismi M'ye bağlamak ne olur? L'deki cismi M'ye bağlamak buranın momentumu P azaltmış olur. Diğer tarafın momentumu P arttırmış olur. E şimdi sağ tarafın momentumu ne olmuştu? iki P azalmıştı ama ben getirip M'ye geri bağladığım için P geri arttırdım. Yani dolayısıyla bu tarafın momentumu toplamda bir P azalmış oldu. E buradan da L'yi aldığım için burası da bir P azaldı. Yani denge ne yapmadı? Bozulmadı. Olur mu? Olur. Cevabımız zaten ortaya çıktı. Ama diğerlerini de kontrol edelim arkadaşlar. K'daki cismin şuran işte iki tanesini aldığım için buranın momentumu iki P azalmıştı. K'daki cisimlerden birini M'ye bağlasam. E, K'dan bir tane alırsam o zaman ne olur? Buranın da momentumu iki P azaltmış olurum. Bir cisim aldım ve iki birim uzaktan aldığım için momentumu iki P azaldı. E, bunu M'ye bağlarsam burayı geri bir P arttırmış olurum. O zaman ne olur? Burası iki P azalmış olur. Diğer taraf ise bir P azalmış olur momentum. Olmaz. Geçtik. C'ye bakalım. M'de kalan cismi neye bağlasak? M'deki kalan bir cismi neye bağlarsam ne olur? Buradaki bir birim kaydırdığım için buranın momentumu geri bir P arttırmış olurum. Bir birim uzaklaştırdığım için. Oysa momentum iki P azaldı ama geri bir P arttı. Olmaz. K'daki bir cisim L'ye bağlansa, e, K'daki cismi L'ye bağlarsak buranın momentumu bir P azaltmış oluruz. Diğer taraf iki P azalmıştı. Olmaz. L'deki cismi N'ye bağlasak, L'deki cismi aldığım için buranın momentumu bir P azalacak. Bunu N'ye bağladığım için bu tarafı iki P geri arttıracağım. O zaman buranın momentumu toplamda değişmemiş olacak. Diğer taraf bir P azaldığı için bu da olmaz. Cevabın zaten Adana olduğunu söylemiştik. P ağırlıklı düzgün türdeş iki küre düşey sürtünmesiz X Y duvarları arasında dengelenmiştir. Y duvarın tepkisi kuvvetin yerin küreye uyguladığı tepki kuvvetine oranı nedir demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bu küreler özdeş ve P ağırlıklı olduğu için bunun bir ağırlığı var P, bunun da bir ağırlığı var P. E aşağı doğru toplamda ne var? iki P var. E yukarı doğru ne var? Yukarı doğru sadece şu yerin tepkisi var. Dolayısıyla yerin tepkisi direkt iki P'ye eşit olacak. Şu yan Y duvarın tepkisiyle şuradaki X duvarın tepkisi de ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü toplam kuvvet sıfır olacağı için sağ kuvvetler sol kuvvetler eşittir. Peki bu tepkiyi P cinsinden bulmak için Y küresine bakıyorum. Şimdi Y küresine etkilenen kuvvetler ne var? Bir aşağı doğru ağırlığı P var. İkincisi ne var? Şöyle sola doğru Y duvarın tepkisi var. N Y var. Bir de şu iki küre birbirine burada temas ettiği için burada ne var? Birbirlerine yaptığı etkiler, etkiye karşı onun gösterdiği tepki kuvveti var. Etki bir Y küresi üzerine, tepki de X'in üzerine. Yani bir de şu yönde ne olacak? İşte alttaki X küresinin Y'ye tepkisi olacak. Ve kaç derecelik açı yapıyor? otuz yedi derecelik açı yapıyor. Şimdi arkadaşlar otuz yedi doksanı otuz yedi, elli üç, doksan üçgen özel üçgen olduğu için ben bu tepkiyi atıyorum beş diyeyim. Tamam mı? beş dersem bileşenleri ayırdığım zaman buraya doğru bileşeni dört olacak. Yukarı doğru olan bileşeni kaç olacak? üç olacak. Demek ki P ağırlığımız ne? üç oldu. Y'nin tepkisi ne oldu? dört oldu. Y'nin tepkisi dört. E, P ağırlığı da üç dediğimiz için Y'nin tepkisi iki P olduğu için Y'nin tepkisi de nedir? altıdır. Dolayısıyla tepki kuvveti Y'nin tepki kuvvetine oranı, yan duvarın tepkisi dört, Y'nin tepkisi ise altı. Oranı ne olacaktır? iki bölü üç çıkacaktır. K cismi eşit bölü türdeş bir çubuğun şekildeki gibi dengededir. Buna göre destekte oluşan kuvvet, yani şu desteğin tepki kuvveti arkadaşlar. Türdeş bir çubuk. Şimdi çubuk türdeş olduğu için çubuğun bir ağırlığı var mı? Var. Çubuğun ağırlığına G dersem, G'yi ne yapıyor arkadaşlar? G'nin bir kısmını ip taşıyor, bir kısmını şu destek taşıyor. Zaten bize desteğin tepkisi. E aynı şekilde burada da ne var? K var. E K'nın ağırlığında ne yapıyor? Onun da bir kısmını destek taşıyor, bir kısmını ip taşıyor. Ha, K'nın ağırlığının çoğunu destek taşıyor, azını ip taşıyor ama taşıyor. Hangisinin değişmesiyle değişir. Dolayısıyla ben K'nın ağırlığını değiştirirsem sonuçta K'nın ağırlığının birazını destek birazını ip taşıdığı için hem destek hem ipteki germe değişecektir. Çubuğun ağırlığını değiştirirsem yine değişecektir. K'nın yerini değiştirirsem de o zaman K'nın ağırlığının kaça kaç oranda paylaştıkları uzaklığa bağlıdır. Dolayısıyla yeri değişirse bu da etkilenmiş olur. Yani üçü de ne yapar? O düşey desteğin tepkisini etkilemiş olacaktır. O'ya göre torkları aynı yöndedir. Torkun yönünü bulurken ne yapıyoruz arkadaşlar? Dört parmağı dönme yönünde tutuyoruz. Yani F bir kuvveti O'ya göre sistemi bu tarafa doğru saat yönünde döndürecek. O zaman ne olacaktır torkun yönü? Sayfa düzleminin içine doğru olacaktır. F ikinin torkuna bakarsak kuvveti uzatırsanız arkadaşlar kuvvet nedir? Kuvvet şu doğrultudadır. Yani dolayısıyla şu kuvvet bu doğrultuda etki ettiği için O'ya göre ne yapacak? O da saat yönü tersine doğru döndürecektir. Onun da torku ne olacaktır? Onun da torku sayfa düzleminin içine doğru olacaktır. Yani döndürme yönleri aynı olduğu için tork yönleri de nedir? Aynıdır diyebiliriz. Dolayısıyla birinci ifademiz doğrudur. F bir ile F iki kuvvetleri eşittir. Hayır, o kök beş birim, o kök beş birim büyüklük olarak eşittir. Ama yön ve doğrultuları farklı olduğu için böyle bir eşitlik yazamam. Yani büyüklük deseydi doğru olurdu. Peki tork büyüklüklerinin oranına bakalım. Şimdi F birin torkunu bulmak için bileşenlerini ayırdım arkadaşlar. Şu yatay bileşenin zaten bir döndürme etkisi yok. Düşeyi iki, dik uzaklığı da iki. O zaman bunun tork büyüklüğü dört oldu. F ikinin torkunu bulmak için bunu da bileşenlerine ayırdım uygulama noktasından. Şu bileşenin torku iki çarpı dik uzaklık ikiden dört. Şu bileşen torku ise kuvvetimiz bir, dik uzaklığımız ise üç olduğu için üç. Yalnız O'ya göre şu bileşenle şu bileşen farklı yönleri döndürmek istiyorlar. Ve şu dördün tork etkisi daha büyük olduğu için sistem zaten onun istediği yönde dönecek. Yani F ikinin torku şu saat yönünün saat yönünde olacak. Dolayısıyla içe doğru olmuş olacak tork yönü olarak. Dönme yönü saat yönü olmuş olacak. Ve bunların toplam torku ne çıktı arkadaşlar? bir çıktı. Dolayısıyla birin torkunun F ikinin torkunun oranı büyüklük olarak dört müdür? Evet dörttür. Cevabımız Ceyhan olacaktır.
Recep merdivenin bir ucunu sürtünmesiz yatay zemine, diğer ucu da sürtünmesiz, önemsiz, pardon yer sürtünmeli, düşey duvar sürtünmesiz. İkinci basamağa çıktığında zeminin tepkisi N, sürtünme kuvveti F oluyor. İkinci basamaktan dördüncü basamağa çıkarsa. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Aşağı doğru ne var? İşte bunun bir ağırlığı var G. E bunu dengeleyen yukarı doğru yerin tepkisidir. Şimdi sağdaki yerdeki sürtünme ile şu F kuvveti nedir? Birbirine eşittir. Şuraya göre tork alırsam şu kuvvetle şu kuvvetin tork etkisi ortadan kalktığı için ağırlığın döndürme etkisini şu düşey duvarın tepkisinin olan F dengeliyordur. Yani G çarpı işte şu uzaklık X diyeyim. Eşit olacak F çarpı işte bunun dönme noktasına uzaklığı Y diyelim. Şimdi Recep ikinci basamaktan dördüncü basamağa çıkarsa aşağı doğru kuvvetler değişmediği için yukarı doğru kuvvet değişmeyecek. Dolayısıyla N'in değeri ne yapmaz? N'in değeri değişmez. Yine ağırlığa eşittir. Şu yerdeki sürtünmeyle bu F zaten birbirine eşitti. Peki şuraya göre yine tork aldığım zaman bu Recep dördüncü basamağa çıktığı zaman ağırlığı değişmiyor ama şu dönme noktası olarak aldığım şu noktaya olan uzaklığı X ne yapıyor? Artıyor. Sonuçta G çarpı X, F çarpı Y eşit. G değişmedi ama X arttı. Dolayısıyla F aynı doğrultuda olduğu için Y uzaklığı değişmediğinden dolayı şu düşey duvarın tepkisi F ne yapacak? Artacak. E bu da zaten niye eşit? Sağ kuvvetler sol kuvvetler eşit olduğu için yerdeki yatay düzlemdeki sürtünme eşit. Dolayısıyla F ve F sürtünme ise ne yapar? İkisi de artar. Ama yerin tepkisi değişmeyecektir. Ağırlığı önemsiz eşit bölümlü çubuk dört Newton ağırlığındaki küre şekildeki dengededir. İp en fazla beş Newton'a dayanıyormuş. Arkadaşlar şu açı kaç derece? otuz derece. Kürenin ağırlığı da yok arkadaşlar. Hangi noktaya kadar ilerler diyor. İp kopmadan hangi noktaya kadar gelir? Peki küre ilerledi, ilerledi, ilerledi. O zaman bu ipteki germe arttı, arttı, arttı. En fazla ne olabiliyor? İşte beş olabiliyor. beşten daha büyük bir değer olamıyor. O zaman ip germesi beş olduğu anda küre nerede? Onu bulmamız gerekiyor. Şu ipi bileşenler ise arkadaşlar düşey bileşeni var. Sinüs otuz bir bölü iki olduğu için beş bölü iki. Bir de yatay bileşeni var. O da önemli değil. Sonuçta şu O noktasına göre ne yapacağız? Tork alacağız. O zaman ipin tork etkisiyle şu kürenin tork etkisi birbirine eşit olacak tam sınıra geldiği anda. İpin tork etkisine bakarsak düşey bileşeni kuvvetimiz beş bölü iki çarpı dönme noktası uzaklığı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bölme eşittir kürenin ağırlığı dört çarpı işte onun uzaklığı ne kadar bilmiyorum nereye geldi. X kadar dedik. O zaman arkadaşlar buradan ne olacaktır? Şununla şunu sadece dört gider. dörtler giderse x'imiz beş çıkacaktır. Demek ki buradan en fazla bir, iki, üç, dört, beş birim. Yani demek ki küre en fazla nereye kadar geliyor? L'ye geliyor. L'ye geldiği anda iplik germe tam beş değerine ulaşıyor. L'yi geçerse ip germesi beşi geçeceği için ip ne yapacaktır? Kopacaktır. Yani ip kopmadan en fazla L noktasına kadar gelebilir.
Eşit bölmeli düzgün türdeş çubuk K L cisimleri şekilde dengededir. Çubuğun ağırlığı K cisminin ağırlığına eşit olduğuna göre. Şimdi çubuğumuz türdeş bir, iki, üç, dört, beş, altı burada. Ağırlığı da neye eşit? K eşit. Burası K. Burası K. E burada bir tane L var. Şimdi arkadaşlar bunları kim taşıyor? Şu ip ve şu ip taşıyor. Ve bu ipler dikkat ederseniz aynı ipler olduğu için gerilmeler ne? Eşit. O zaman T T eşitse o zaman bunların ağırlık merkezi arada bir, iki, üç, dört, beş bölme olduğu için nerededir? Tam orta iki buçuk, iki buçuk. Yani demek ki o çubuğun ağırlığı K, buradaki K ve buradaki L'nin ağırlık merkezi tam şurada olması lazım ki hani ipler eşit paylaşsın. O zaman veya şu iple şu ipi kaldırıp tam onların tam bileşkesi kuvvetleri eşit olduğu için tam ortada iki T bunları dengeliyormuş gibi ne yapabilirsin? Düşünebilirsin. Bu ipleri görme yerine şurada iki T'lik bir ip var mı? Tek bir kuvvet varmış gibi düşün. Buraya göre tork alırsak şu K'nın torku, çubuğun ağırlığı olan K'nın torku ve L'nin torkunun toplamı ne olacak? Eşit olacak. K çarpı uzaklığı bir buçuk bölme yani üç bölü iki çarpı K eşittir. Çubuğun ağırlığı K çarpı yarım bölme yani K bölü iki artı L çarpı bir, iki, iki buçuk bölme yani L çarpı beş bölü iki. Şu bölü ikileri atayım arkadaşlar. K eşitliğin öbür tarafına atarsam ne olur? iki tane K eşittir beş tane L oldu. Buradan K bölü L oranı çekersek beş bölü iki olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. P ağırlıklı eşit bölümlü çubuk dengelenmiştir. Arkadaşlar sistem dengedeyse ne olmak zorunda? Hem toplam kuvvet sıfır hem toplam tork sıfır olmak zorunda. E bir kere toplam kuvvete baktığın zaman şöyle düşünün. T iki ipinin neyi var burada? Bir yatay bileşeni var. E T ikinin yatayı varsa toplam kuvvet sıfır olması lazım. Çünkü başka türlü dengede olamaz. O zaman sağa doğru bir T ikinin yatay bileşeni varsa sola doğru bir kuvvet olması lazım. Ama bakıyorum sistemde sola doğru bir kuvvet yok. E nasıl dengede olacak? E demek ki o zaman sola doğru bunu dengeleyecek bir kuvvet yoksa sağa doğru olan bu kuvvetin olmaması lazım. E bu kuvvetin olmaması demek o zaman T ikide bir gerilme olmaması gerekiyor. E T ikide gerilme olmuyorsa demek ki o zaman çubuğun ağırlığını kim taşıyor? Sadece T bir taşıyor. O zaman çubuğun ağırlığını tek başına T bir taşıması için ağırlık merkezi direkt o T bir ipinin altında olması lazım. Yani çubuğun ağırlığı K noktasında, ağırlık merkezi K noktasında olacak. Çubuğun ağırlık merkezi K L arasında değildir arkadaşlar. K L arasında olsaydı o zaman o ağırlık ağırlığın birazını T bir, birazını da T ikinin şu düşeyi taşırdı. O zaman düşeyi varsa yatayı da olması gerekiyor. Yatayı varsa onu dengeleyecek bir sistem yok. O zaman sistem bu şekilde dengede kalmazdı. Dolayısıyla ağırlık merkezi tam ortada olmadığı için çubuk homojen de değildir. Ve T iki nedir? Sıfırdır. Yani cevabımız yalnızca üç olacaktır. P ağırlığındaki çubuk. Nasıl çubuk? Türdeş çubuk. Hemen yerleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nerede? İşte şurada.
Uçlarına sırasıyla üç P ve P olan K L cisimleri, yani şunun ağırlığı üç P, şunun ağırlığı da bir P olan K L cisimleri dengelenmiş. O noktasının tepkisi N olduğuna göre L cisminin ağırlığı kaç P'dir demiş. Pardon, ve L bağlı. L'nin ağırlığı P değilmiş. K'nın ağırlığı üç P'ymiş, çubuğun ağırlığı P'ymiş. L'nin ağırlığını soruyor bize. L'nin ağırlığı ne kadardır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşün. Biz burada ip germesini bilmiyoruz. L'nin ağırlığını bilmiyoruz. N'i bilmiyoruz. Şimdi ben şu O noktasına göre tork alırsam N sistemden çıkar. Hani dönme noktasına geçtiği için bir döndürme etkisi yok. Ama ip var ve L'nin ağırlığı var ve L'nin ağırlığı zaten bilmiyorum. O zaman ben burada ne yapacağım? Şu uca göre tork alacağım. Yani şu X noktasına göre tork alacağım ki iple L sistemden çıksın. Onlar dönme noktasına geçtiği için tork etkisi olmasın. O zaman şu düşey tepkisini zaten ikiye bir oranda verdiği için şöyle düşey iki birimi var. Yatayda bir birimlik bir tepkisi var gibi düşünelim O noktasının tepkisinin. Buraya göre tork aldığım zaman arkadaşlar L'nin ağırlığı önemli değil. Şu P ve üç P aşağı döndürmek istiyor. Şu duvarın tepkisinin yatayın bir tork etkisi yok dönme noktasından geçtiği için düşey bileşen tepkisi var. P çarpı üç artı işte üç P çarpı bir, iki, üç, dört, beş. üç kere beş, on beş P eşittir. İşte şu N'nin iki birimlik olan düşey tepkisi, yani iki birimlik bir tepki var. Ne kadar bilmiyorum. Çarpı uzaklığı bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan ne olur arkadaşlar? on sekiz P. on sekiz P'yi altıya bölersem o zaman iki birimlik tepki kuvveti ne olacaktır? on sekiz bölü altıdan üç P olacaktır. Yani demek ki bu adamın düşey bileşeni neymiş? üç P'ymiş. E düşey bileşeni üç P ise yatay bileşeni de onun yarısı olacak. bir buçuk P olacak. O zaman burası bir buçuk P ise toplam kuvvet sıfır olacağı için sağa doğru duvarın bir buçuk P'lik tepkisi varsa ipin de sola doğru bir buçuk P'si olması gerekiyor. O zaman ipin de şöyle bir buçuk P'si olacak. Ki hani sağ kuvvetler sol kuvvetleri ne yapsın? Dengelesin. Çünkü başka türlü toplam kuvvet sıfır olamaz. Sağ ve sol kuvvetler sadece bu bileşenler var. İpin açısına baktığın zaman arkadaşlar ipin açısı kaç derece? kırk beş derece. O zaman yatay bileşeni bir buçuk P ise o zaman düşey bileşeni ne olmak zorunda? bir buçuk P olmak zorunda. Peki duvarın düşey bileşeni üç P, ipin düşey bileşeni bir buçuk P. Yani yukarıya doğru toplam ne var? Yukarıya doğru toplam dört buçuk var. O zaman toplam kuvvet sıfır olması için aşağı doğru da dört buçuk olması lazım. üç P bu var. P bunun ağırlığı var. dört. Geriye ne kaldı? Yarım P'lik bir değer kaldı. Demek ki o da L'nin ağırlığı olacak. Yani L'nin ağırlığı P bölü ikidir. Kütlesi M X M Y olan X Y cisimleri şekil birde dengeli olan düzgün türdeş çubuğa şekil ikideki bağlanıyor. İpteki germe kuvvetlerinin büyüklük oranı değişmeyecek şekilde dengelendiğine göre. Arkadaşlar şöyle düşünün. Bu adam türdeş bir çubuk olduğu için zaten iki T'ye bir T oranı olduğu için demek ki sistemin ağırlık merkezi nerede? Şundan bir iki bölme, yani sonuçta uzak olana daha az düşeceği için buradan iki bölme, buradan bir bölme uzaklık. Yani ağırlık merkezi burada. Ağırlık merkezi buradaydı ve ikiye bir orandaydı. E, gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri oranı değişmemiş. Yani bunlar asınca yine ikiye bir olmuş. Demek ki astığım o X ve Y'nin ağırlık merkezi de yine çubuğun ağırlık merkeziyle aynı yermiş. Ki demek ki aynı oranı yaptığı için yine ikiye bir paylaşmışlar. O zaman X ile Y'nin ağırlık merkezi buradaysa X'ten bir bölme, Y'den iki bölme uzaktaysa Y'nin ağırlığına bir M dersem X'in ağırlığına kaç M diyeceğim? iki M demem gerekiyor ki ağırlık merkezleri çubuğun ağırlık merkeziyle aynı nokta olsun.
Kare bölmeli ağırlığı, ağırlığı önemsiz levha O noktası etrafında dönebiliyor. Levhanın değişik noktadan uygulanan üç kuvvetin O'ya göre bileşke torku. Bileşke torku yani üçünün toplam torkunu soruyor. Şimdi F'in torku ne kadar arkadaşlar? Kuvvetimiz F dik uzaklığı A olduğu için F çarpı A kadar ve nereye doğru döndürüyor? Artı yöne doğru döndürüyor. Yani buraya doğru bir F A var. Şimdi şu beş F'i bileşenlerine hesap arkadaşlar, beş F'in buraya doğru bileşeni üç F, yukarıya doğru bileşeni ne var? dört F var. Şimdi şu üç F'e bakarsak kuvvetimiz üç F, dik uzaklığı da bir A olduğu için üç F A ve nereye doğru? Yine artı yöne doğru üç F A bu bileşen var. Şu dört F'lik bileşenine bakarsam kuvvetimiz dört F, kuvveti uzattım uzattım uzattım, dönme noktasına dikindim, dik uzaklığımda bir A ama nereye doğru döndürüyor? Eksi kabul ettiğim yöne doğru. Eksi yöne doğru da dört F A var. Şu kök iki bileşenler ise arkadaşlar şuraya doğru bir F, şuraya doğru bir F olur. Şu zaten dönme noktasından geçtiği için döndürme etkisi, tork etkisi yok. Şuna bakacağım. Kuvvetim bir F, uzaklığım da A olduğu için bir F A. Nereye doğru? O da eksi yöne doğru. Artı F A. Şu artı yöne toplamda dört F A ile şu eksi dört F A götürürse eksi yöne doğru ne kaldı? bir F A'lık bir tork etkisi kaldı arkadaşlar. Ağırlığı dört P, ağırlığı önemsemeyen eşit bölme çubuk şekildeki gibi P, dört P ve P K olan K cisimleriyle dengelenmiş. K'nın ağırlığı ne kadardır diyor. Şimdi arkadaşlar bu ip P ise buradaki gerilme P'dir. Aynı ip olduğu için burası P'dir. dört P'lik bir ağırlık var ama dört P'lik ağırlığın tamamını ne yapmıyor? Çubuğa binmiyor. Ne yapıyor? dört P'nin bir P'sini şuradaki ağırlığımız çektiği için üç P'lik kısmı çubuğa etki ediyor. Dolayısıyla çubuğa etkisi üç P. Çubuğun da o cisme gösterdiği tepki kuvveti üç P. O zaman çubuğun ağırlığı önemsenmediği için şu ipe göre tork alırsam üç P buraya döndürmek istiyor. Şu K'lar da diğer tarafa döndürmek istiyor ama sistem dengede dönmüyor. O zaman toplam tork sıfır olacak. K çarpı bir artı K çarpı iki eşittir. Diğer tarafa döndürmek isteyen üç P çarpı iki yani altı P. Dolayısıyla buradan K'nın ağırlığını ne olarak bulduk arkadaşlar? iki P olarak bulmuş olduk. Şekildeki türdeş X ve Z çubukları eşit büyüklükte F kuvvetiyle dengeleniyor. Burada alfa açısı beta'dan daha büyük olduğuna göre ve çubuk uzunlukları eşit olduğuna göre çubukların ağırlıklarını soruyor arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Sonuçta türdeş çubuklar ağırlık merkezi nerede? Ortasında. Şimdi buraya göre tork alırsam işte F çarpı şu mesafe eşittir çubuğun ağırlığı X'in ağırlığı çarpı bu mesafe olacak. Dolayısıyla burada X çubuğun ağırlığı ne olacak? E, türdeş olduğu için ağırlık merkezi ortasında olduğu için, çünkü bu çubuklar türdeş. ikiye bir oran olduğu için uzaklıklar X'in ağırlığı ne çıkacaktır? iki F çıkacaktır. E burada ne var? E burada Y çubuğunun ağırlığı var. E dikkat ederseniz Y çubuğunun ağırlığı F'ten geliyor ve paralel kuvvet. Paralel kuvvette açının bir önemi var mı arkadaşlar? Yok. Yani sen şöyle düşün. Tork aldığı zaman F Y çarpı şu mesafe diyeceğiz. Yani P Y, Y çubuğunun ağırlığı çarpı bu mesafe diyeceğiz. Eşittir F çarpı şu mesafe. E sonuçta ağırlık merkezi ortasında olduğu için bire iki oranı olduğu için Y'nin ağırlığı ne çıkacak? Gene iki F çıkacak.
Aynı şekilde şuraya göre tork alırsak yine şu dönme noktasına göre. Şurada P Z diyelim. E, dik uzaklığı şöyle uzattığın zaman türdeş olduğu için şunlar eşit olduğu için şu uzaklıklar da birbirine eşit. Yani F çarpı iki yine P Z çarpı ikiden Z'nin ağırlığı da ne çıkar? O da iki F çıkar. Dolayısıyla bütün çubukların ağırlıkları birbirine eşittir ve ne kadardır? iki F kadardır diyebiliriz.